Arkadaşlar bizim var bugün Hüseyin Mert hesabıma e, bir star hediyesi, ondan sonra üç, beş, yüz star hediyesi açıyoruz. İyi, iyi ki birden başlayalım derken arkadaşlar ne oldu bakın. Arkadaşlar ben de inşallah Berat Ali gibi e, yüz star hediyesine basmam der. Çekecektim. Ne alaka? Oo, belki üç star hediyesine gelmiştir. İyidir. dört, beş, beşe gelmiştir belki arkadaşlar. Ya direkt biz bence e, direkt biz şeye bastık ya. Hemen açalım şunları. Ne? Destansıdan da bul çıkmaz yani arkadaşlar.
O sende yok muydu?
Destansıdan hayır, benim Hüseyin Mert hesabım. Normalde sen benim karakterlerimi görsen çok var.
Bakayım sana şimdi ben.
Arkadaşlar açıyoruz.
Açtın mı oğlum?
Babam da geldi arkadaşlar. Ay yanlışlıkla e, bir star hediyesinden yüz star hediyesine basmışım da.
He.
Gizemli o.
Aha gizemli geldi. Ne geldi? He.
Konuşurken gizemli çıktı arkadaşlar.
Dur bir de ben tıklayayım bakayım.
Tamam.
Benim şansıma belki güzel bir şey çıkar.
Aynen.
Hangi karakteri istiyorsun? O karakteri çıkaracağım sana şimdi.
Hmm, bence ben bu hesapta dog istiyorum. Dog.
Doğru mu? Hadi bakalım. <laughs>
Beraber açalım.
Şimdi bak benim sihirli parmaklarıma bak. Bak şimdi bekle. Sihirli parmaklar Bera geliyor. Aha destansı gizemli geldi. Hadi. Te sprey çıktı.
Nasıl?
Aha bir tane daha destansı.
Dur. Benim taktiğim böyle bak.
Ah.
Ne yapıyor bu?
<laughs> Haydi bir tane daha. Ah, süper ender.
<laughs> Ben şey.
<laughs> Bu da son olsun.
<laughs>
Bir tane gizemli çıkarayım dur bakayım. Bu son. <laughs>
Tamam.
Ender. Tamam. Bu da son olsun. Tamam. <laughs> Daha daha yapmıyorum.
<laughs>
Hadi bakayım. <laughs> Tüh, çıkmadı. Hadi bakalım devam et sen.
No. Benim taktiğim şöyle arkadaşlar.
Güzel karakterler çıkar.
Hadi.
<laughs> Yeter oğlum. Arkadaşlar yeter dedim. Arkadaşlar bu Hüseyin Mert hesabım ha. Kendi hesabım değil. Oo arkadaşlar on parmakla şans.
Oo.
Ya ben arkadaşlar on parmakla şans oldu da ama yani şey bir sıkıntı oldu. Çok ses çıkartmadan açalım. Bakın şimdi. Benim özel taktiğime bakın. <gasps> Süper. Süper. Ya süper taktiğim olmadı o zaman. Ulan iki parmak daha şanslıymış. Arkadaşlar iki parmak e, benim taktiğimden daha şanslıymış. Bakın şimdi iki parmak yapacağım. Bakın. Bak. Parmaklarıma iyi bakın. Ah be. Bir gizemli çıkartır, çıkartacağım bundan galiba. Ya. Ben de tek tek basmam lazım. Bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek tek basmamız lazım dedim ben ama. Ya Ela şaşırma. Arkadaşlar Ela kostüme şaşırıyor yani ya.
O bende de var. İstersen var şimdi.
Ya bana ne Ela arkadaşlar. Şu Ela Brawl Stars'ta ezik olduğu için em, bizden her şeyi istiyor. Ah be. Ben taktiği anladım arkadaşlar. Bakın Süper Ender. Destansı. Ender. Gizemli. Ben taktiği... Şaşırma. Şu ağzını...
Yine de var.
Gizemli. sekiz bit. İyidir.
Bu sefer kesin efsanevi gelecek. İnşallah da gelir. Arkadaşlar on parmakla bastım mı direkt açılıyor yani. Ben size şunu söyleyeyim. Bakın on parmak bitti. on parmak bitti. Ama ben taktiği anladım. Ya. Olmadı taktiğim bu sefer. Bu sefer on parmak şansına deneyeceğim hep. on parmak şans değilmiş. Destansı. Ya Supercell hadi bir şans ver bize. Gizemli. Supercell. Lütfen.
Çıktı mı oğlum?
Gizemli çıkıyor hep.
Gizemli mi? Hı.
Arkadaşlar bu videoda gizemliyi çok çıkardık.
Destansı mı çıkarmamız gerekiyor?
Baba. Az dur bak.
Aha destansı çıkardım bak.
<laughs> Baba az dur bak şimdi. on parmak basacağım.
Hı.
Bir daha.
Ben şimdi bak tek parmak basacağım, destansı çıkaracağım şimdi bir daha.
Nasıl?
Bak şimdi.
<gasps>
<laughs>
Ben de tek ben de tek parmakla gizemli çıkaracağım.
Ve hadi bakalım. <laughs> Çıkmadı.
Az dur.
Şimdi bak üç parmakla şey çıkaracağım sana.
Gizemli mi?
Yok bir tane e, karakter çıkaracağım. Dur daha daha dur.
Ah.
Bu şey sen dokundun ya şimdi. Aha destansı.
Üç parmakla dedin ha.
Evet, üç parmak. Üç parmakla dokunuyorum zaten bu.
Ben şu an hiç dokunmuyorum tablete. Arkadaşlar hiç dokunmuyorum tablete şu an.
Hadi. Hiç karakter çıktı mı oğlum?
Çıkmadı. Sadece kostüm çıktı beraber. Bak şimdi.
Hmm.
On parmak şansına. On parmak şanslı değil. O zaman iki parmak.
Beş parmak yap bakalım.
Tamam.
Aha destansı çıktı. Ne çıkacak?
Destansı.
Aa, bitti.
Evet.
Onlar da al bakalım. Hiç koş şey çıkmadı mı?
İnşallah bunlar hiç karakter çıkmadı. İnşallah karakter çıkar bundan da. Çıkmadı.
Allah Allah.
Arkadaşlar hiç karakter çıkmadı yok.
Bir dakika. Hadi. Hadi.
Hadi bakalım.
Supercell biz Supercell bize bir tane karakter çıkar. Çıkarmadı.
Supercell. Haydi. Gel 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 gel.
<laughs>
<laughs> Olmadı.
Ne yaptık?
İyi.
Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Em, hadi yine de ben kazanıp iki tane açayım arkadaşlar. Burada durduracağım. Arkadaşlar turu kazandık. Şöyle hemen. Bismillah.
Ama gizemli.
Gizemli.
Hadi, hadi be. Neyse olsun. Güç puanı da iyidir.
Bismillah. Ya. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Bay bay.